bin iki yüz seksen bir senesinde Bilecik'in Söğüt ilçesinde dünyaya geldi. bin üç yüz yirmi dört senesinde Beyliğin padişahı oldu. bin üç yüz yirmi altı senesine kadar Yalova, Akyazı, Mudurnu, Pazaryeri, Sapanca, Kandıra ve Samandıra'nın fetihleri gerçekleşti. bin üç yüz kırk beş senesinde büyük bir askeri birlikte Karesi'yi tamamen fethetti. Balıkesir tamamen Osmanlı idaresine geçti. Yaptığı fetihlerle yetinmedi ve gözünü Rumeli'ye dikti. bin üç yüz kırk dört senesinde Bizans'ta durum karışıktı. İmparator bir iç isyan sonrası tahta geçmiş ve kontrolü sağlayamamıştı. Selanik'te Bağnaz Fanatikler olarak adı geçen bir parti idareyi eline almıştı. Bu yetmezmiş gibi bir de Sırplar Bizans'ın Seres Kalesi'ni kuşatmış vaziyetteydi. Bizans çareyi sadece Osmanlılardan yardım istemekte bulmuştu. Bizans İmparatoru Orhan Gazi ile yakın ilişkiler kurdu. Hatta kızı Theodora'yı Orhan Gazi'ye gelin verip üç gün üç gece düğün yaptırdı. bin üç yüz elli ikide Bizans'ın Edirne'yi de kaybetmesiyle Bizans Osmanlı'dan resmi olarak yardım istedi. Orhan Gazi başına oğlu Süleyman'ı komutan atadığı bir birliği Bizans'a yardıma gönderdi. Edirne kurtarıldı ve Meriç kıyılarında çeşitli harplerden galip çıkıldı. İmparator Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni Süleyman Paşa'ya üs olarak verdi. Osmanlılar ise Gelibolu'ya Türkmenleri yerleştirerek burayı Türkleştirdi. Orhan Bey Osmanlı'yı yaptığı yasalar ve düzenlemelerle devlet haline getiren, askeri ve ticari alanda yaptığı önemli fetihlerle adını duyuran, on altı bin kilometre kare olarak aldığı Osmanlı'yı doksan beş bin kilometre kareye çıkaran büyük bir padişah olarak bin üç yüz elli sekiz bin üç yüz altmış iki yılları arasında vefat etti.